Günaydın Rastgele TV izleyicileri, videoma hoş geldiniz. Bugün 27 Ekim Pazar, saat 7 sularında sabah suyuna geldik. Sabah suyunda bugün lüfer, çinekop tutmaya çalışacağız, sarı kanat. Tuttukça size göstermeye çalışacağız. Aksiyon kameramız burada. Yavaş yavaş videomuza geçelim. Geçerken de hangi makineleri kullandığımızı, hangi spin aletlerimizi kullandığımızı, hangi kaşığı kullandığımızı size göstermeye çalışalım. Hadi hepinize rastgele, hepinize günaydın. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere yavaş yavaş takımlarımızdan bahsedeyim ben. Kamışımız FX XT Shimano'nun 2.70 boyunda 10.30 atarlı bir kamışımız var. Makinamız da yine Shimano'nun FX 2500'lük makinesi. Sahtemizi de şöyle göstereyim. Gün daha yeni ağarmaya başladığı için filedenin bir tanesini, evet abim tuttu şu an bir tane. <laughs> Evet, yine filedenin 22 gram atarlı bir gökkuşağı rengi gibi yeşil, kırmızı, hafif sarımtırak renklerinden oluşan bir sahtemiz var. Onunla atacağız. Abim şu an bir tane tuttu. Hadi bakalım, bize de rastgele, inşallah biz de alabiliriz. Hava bayağı bir hayli bir soğuk bu arada. Tabii yaklaşık birkaç gün sonra Kasım ayına gireceğiz. Havalar daha da soğuyacak. Tabii dalganın olması bizim için biraz kötü. Çünkü botlarımızı evde unuttuk. Botlarımı evde unuttuğum için çok da yaklaşamıyorum. Ama inşallah güzel sonuçlar alırız. Çünkü daha gün daha doğmadığı için biraz daha böyle parlak renkler, daha çok, evet bir vuruş aldım sanki ama bıraktı, evet. Parlak renkler denemekte fayda var. Balığın daha rahat görebilmesi için. Geleli daha bir 15-20 dakika oldu. Evet, aldım bir tane. Evet, güzel. Güzel, güzel, güzel bir tane aldım. İnşallah bırakmaz. Evet, güzel. Güzel. Evet. Evet, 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 evet. Şöyle de göstereyim. Hadi. Hoppalak. Evet, evet. Güzel bir tane aldım şu anda. Dediğim gibi yine filedenin şu şekilde kaşı 20 gram. Biraz daha cırtlak renkte olan güzel bir sarı kanat. Boylarımız güzel. Güzel bastı. Hadi bakalım. Devam. Balık şu an merada. Şöyle de göstereyim size. Boyumuz gayet güzel.
Evet, size şimdi meramızdan da bahsetmek istiyorum. Meramız bizim kamping alanı dediğimiz yerde, Düzce'nin Akçakoca ilçesinde kamping alanı dediğimiz yerde tutuyoruz. Burası Çayağzı diye geçiyor. Herkesin avlak alanıdır genelde burası. Balığın çok yaptığı, güzel oynadığı yerde. Çinekop, lüfer, sarı kanat gibi. Bugün pazar olması sebebiyle şöyle size de gösterelim. Meramız biraz kalabalık. Hem buradan hem şöyle gösterecek olursak. Meramız kalabalık. Çünkü hem bugün pazar, insanların en boş olduğu gün, herkesin izinli olduğu gün bugün olduğu için oltasını alan sabah suyuna geliyor. Bu güzel bir şey. Ne kadar çok balık tutan varsa o kadar çok aksiyon var demektir. <laughs> Umut var demektir. İnşallah herkese bol bol balık nasip olur bugün. Bugün her şeyimiz güzel ilerliyor şu anda. Dalga dışında, tabii dalga dediğim gibi ne kadar hızlı ve yüksek olursa o kadar bizim için kötü. Oltamız güzel, iğnemiz keskin. Biz güzeliz. İnşallah daha güzel balıklar tutacağız. Daha çok balıklar tutacağız. Tuttukça da size göstermeye çalışacağız. Şimdi biraz daha aşağı doğru yer değiştirdik. Aşağı doğru kaydık. İnşallah burada güzel vuruşlar alırız. Oo evet, geliyor. Geliyor, geliyor. Güzel bir tane daha geliyor şu anda. Eğer bırakmazsa güzel de basıyor. Evet, güzel de basıyor. Oo, bıraktı. Ki dalgalar boyu ne kadar yüksek olursa dalga boyu o kadar balığı düşürme ihtimaliniz de yüksek oluyor tabii. Bak, uykudan kalkar kalkmaz geldiğimiz için evet, bir tane daha aldım, evet. Bir tane daha geliyor. Oo, güzel basıyor, güzel. Güzel basıyor. Bir tane daha geliyor. Oo. <laughs> Hadi bakalım. İnşallah dalgadan düşürmeyiz. Evet. Bir tane daha güzel aldık. Şöyle gösterelim. File de bugün çalışıyor. File de bugün çalışıyor.
Güzel aksiyon verdi. Hopbalak. Tim daha fazla canını yakmadan ondan sonra devam. Evet, yaklaşık bir 3 tane kaşık denedik. Yine sabahki balık tuttuğumuz kaşığımıza tekrardan geri döndük. Bakalım bunlarla deneyeceğiz. Mete abi bir tane aldı. Abim bir tane daha almıştı. Onlardan uzakta olduğum için çekemedim. Devam edeceğiz. Balık bayağı bir oynamaya başladı. Bu yan taraftaki hoppi taşlar bayağı balık alıyor. Denemelerimiz devam ediyor. Güneşimiz de bayağı çıktı. Bayağı da üşümüştük. <laughs> Bizim için de iyi oldu. Haydi bakalım rastgele. Evet, atar atmaz güzel bir vuruş aldım. Oo iyi, evet bayağı güzel. İnşallah bırakmazsa bayağı bir basıyor. Haydi bakalım. Oo bıraktı. <laughs> Evet, atmadan göstereyim. Mete abi de şimdi bir tane o da aldım. Evet, maşallah maşallah, iri boy bayağı. Şöyle Mete abi sen göster balığını. Aman kaçırma aman. <laughs> Hırsızı düşürdü <laughs> maşallah.
Hırsızımı düşürdüler.
Şöyle bir göster Mete abi. Evet. Aşağı yukarı bir karıştan fazla güzel bir sarı kanat. Hadi bakalım devam. Balık oynamaya başladı. Dalganın sabahki kadar çok yüksek olmaması da iyi bir şey ama yine de normalden bir tıktan fazla var.
İpini koparmış.
Hırsızın ipini kopartmış. Maşallah. Bayağı iyi balıktı. Bayağı iyi bir dişliydi. Ondandır abi büyük ihtimalle. Evet. <laughs> Diğer bizim Ergün abi de almış şimdi bir tane. Evet. Bir tane daha aldık şimdi. Hemen bir kaşık değiştirmiştim. Mavi beyaza geçmiştik. Tekrar sabahki kaşığa geçtikten sonra bir tane daha güzel aldık. Haydi devam. Yakalanması, kurtulması biraz zormuş. Kancanın hepsi girmiş.
Ben bir videomuzu kapatayım. Evet, şimdi daha yeni güzel bir boya aldık. Ama bugün tek iş yapan kaşık en azından benim oltamda Filede'nin 22 gram olan yine turuncu, yeşil, sarı renklerin karışımı olan bir kaşık iş yaptım. Amkiler de yine onlar da mavi beyaz iş yaptı ama benimkiler de evet ağam aldı herhalde. Geliyor gibi ama bakalım. Bayağı oltasına aksiyon veriyor. Geliyor mu abi? Geliyor diyor aynen.
Hızlı sar, hızlı.
Evet, bıraktı yine. Sana diyorum at abi, at direkt at, yukarı atacaksın.
Hızlı sar çok. Sen yavaşlama, kenarda daha hızlan.
Yine bıraktım. Bugün abimin dördüncü balığı diyebiliriz.
Semih çok hızlan geldiğinde.
Evet. Nasip diyeceğiz, devam edeceğiz yine. Güzel aksiyon vermiştim. Evet, 3-5 tane oldu rahat. 3 tane rahat oldu da 5'i de vardır yani. Yine bir dalganın azizliğine uğradık. Ama avımız devam ediyor. Peş peşe olması da iyi bir şey.
Kaşık deneyeceğim. Geçen sene aldım.
Evet. Bu bir kamerada gösterin isterseniz abi de bir.
Ucuz bir kaşık.
Ucuz. Kesin bu balık tutar o zaman.
Siyah.
Siyah beyaz 28 gram.
28 gram.
Tamamdır. Kesin en çok balığı o tutar bugün Mete abi.
Evet, şimdi Mete abi bir tane daha tuttu. Geliyor o da. Maşallah iyi aksiyon veriyor. Evet, geldi. Geldi, iyi aksiyon verdi o da. Getir kameraya. Sal biraz abim. Maşallah. Güzel. Evet, yine aynı kaşığımıza vurdu.
Hansen affetmez.
Hansen diyorsun ha bu işin sırrı.
Hansen Pilgrim.
<laughs> Devam. Evet, Mete abi şov yapmaya başladım. Sabah biraz yavaş başlamıştı Mete abi ama sonradan açıldı. Geç açıldı biraz, aynen. Bravo Mete abi. Salmasa zaten bir kova balığımız vardı bugün. <laughs> En az 2-3 tane ben düşürdüm. 2-3 tane Mete abi derken evet. Şöyle kamerada göstereyim.
Gözdeydi.
Gözdeydi. Mete abinin kaşığı koptu. Evet. Mete abi daha atmadık YouTube'a da ama neden böyle oldu acaba? Evet, Mete abinin kaşığı koptu. Şimdi yeni bir kaşık takacak, devam edecek avına. Evet.
Ben de vurdu da bıraktı.
Bir tane şimdi güzel bir tane daha aldı.
Yürü girdi herhalde.
Evet, bıraktı. <laughs> İstersen al eline, şöyle gösterelim. Evet, bayağı da iyi aksiyon verdi. Sonra yetiştik ama balığımız güzel. Kaşığımız da bu şekilde. Evet, güzel balık, rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Zaten takımlarımızdan bahsetmiştik sizlere. Video esnasında karışık olarak gösterdik kaşıkları değiştirirken ama bugün bu üç kaşıkla geldim ben buraya. Ama en çalışan kaşığımız şu oldu. Yeşil, turuncu ve sarımtırak renkleri olan Filede'nin 22 gram olan kaşığı çalıştı daha çok. Abimler de şu kaşıkla aldı. 3 tane, 3 Mete abi, 3 tane abim aldım. Ama bir 6-7 tane yakında tabii düşürdük. Neden? Dalga boyunu göreceksiniz. Dalga oldukça yüksek. Ne yapıyor? Kıyıya doğru balık geldiği zaman dalgada bir çekim gücü olduğu için boşlama oluyor. Boşlarken de çoğu şey balığı o şekilde kaçırdık. Onun için de balık kıyıya geldiği zaman biraz daha kıyıya doğru hızlı bir şekilde atmakta fayda var. Tabii bunu birden asılırsanız da ağzını yırttırın. Hafif bir ivme uygulayarak bunu atabilirsiniz. Elimizden geldiğince sabah suyunu göstermeye çalıştık size. Bizi izleyip kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Yorum yapmanıza da fayda var. Bizim bilmediğimiz, sizin bildikleriniz varsa onlarla alakalı bilgi verirseniz seviniriz. Hepinize rastgele, hoşça kalın.